İbrahim Acar'ın yönettiği karşılaşmada İstanbul Ali Sami Yen Stadında Galatasaray'la Zonguldakspor karşı karşıya geldi. Zonguldakspor atağı Cavit Yusuf'la mücadele etti. Harun topla buluşuyor. Şut pozisyonunda şut ve kaleci Simovic. Galatasaray köşe vuruşu kullandı. Muhammed. Muammer uzaklaştırıyor. Arif. Erhan. Onun uzun topunda Cavit topla buluştu. Cavit şut atıyor uzaktan, gene Simovic başarılı. İlyas ve Arif paslaşması. Arif ortasını yapıyor. Tanju vuruyor kafayı, üstten out. Tanju ile gelişen bir Galatasaray atağı seyrediyoruz. Arif. Arif bir kere daha ortalıyor. İlyas kafayı vuruyor. Az farkla dışarı gidiyor ve ilk yarı 0-0 sona eriyor. İkinci yarıda Galatasaraylılar forma değiştirerek oyuna başladılar. Sol kanattan atak gelişiyor Galatasaray adına. Zonguldakspor savunması topu uzaklaştırıyor. Arif, Mirsat şut pozisyonu arıyor. Şut ve az farkla top dışarı gidiyor. İkinci yarıda daha çok gol pozisyonuna giren taraf Galatasaray oldu. Mirsat sağ kanatta topla buluşuyor. Tanju vuruyor kafayı ve gol. Dakika 52, Galatasaray 1, Zonguldakspor 0. Gol tekrar görüntüye geliyor. Tanju'nun son derece sert kafa vuruşunu bir kere daha seyrettik. Erhan. Arif. Yanında Erhan var. Arif şutunu atıyor. Kaleci Alptekin topu dışarı çeliyor. İşte Zonguldaksporlar Cavit'le bir pozisyon arıyorlar. Cavit Simovic'i de geçiyor. Ve Savaş topu kornere gönderiyor. Savaş. Mirsat. İlyas gol pozisyonunda vuruyor ve 71. dakikada Galatasaray'ı 2-0 öne geçiren golü kaydediyor. Savaş'la sol kanattan Galatasaray atağı gelişiyor. Korner. Atış paslaşılarak kullanıldı. Tanju bir kere daha kafayı vuruyor. Dakika 82. Galatasaray 3, Zonguldakspor 0. Savaşın ortasında Tanju fırsatçılığını bir kere daha gösteriyor.
Zonguldakspor'un Hamit'le yakaladığı pozisyonda Smovic'in yanından topu filelere gönderiyor Hamit. 85. dakikada golü bir kere daha seyrediyoruz. Zonguldakspor durumu 3-1 yapıyor. Gol Hamit. Golden sonra Galatasaray atakları Mirsat, Arif vuruyor. Bir kere daha kafayla vuruyor ve kaleci Alptekin başarılı. Adnan bu pozisyondan Zonguldakspor adına yararlanamıyor ve karşılaşmadan Galatasaray 3-1 galip ayrılıyor.